Elif, B, T, T, Cim, H, H,
Dal.
Dal, Zel.
Ne demiş idik? Harflerin mahrecine ehemmiyet göstermez isek manası başkaca olur. Kur'an'a geçen de tafsilatıyla anlatırız inşallah. Hı? İmdi. Bu Z harfi.
Z.
Lakin keskin değil, peltek söylenir. Z. Deyin bakayım.
Z.
İmdi belledin mi?
Belledim hocam.
Maşallah. Z.
Destur var mıdır hocam?
Zişan Hanım buyurasız.
Evlatlarım uslu mudur?
Pek gayretliler maşallah.
O vakit şerbeti hak ettiniz. Haydi öyleyse. Mahmut Efendi mi?
Hediyeler hususunda pek ihtiyatlı demiş idim. Münasip görmedi, kusura bakmayasız.
Vah hocam. Pek de beğenmiş idin. Şuncacık şeyin ne mahsuru ola ki? Mahmut Efendi mübalağa eder. Al bunu. Gerekse beyine duyurma. Vakti gelen de çıkıverir sandıktan.
Zişan Hanım ben nasıl gizlerim beyimden? Bu vakte dek tek yalan kelam etmişliğim yoktur hamdolsun. İmdi
Her hakikat beye söylenmez hocam. Aksi halde hanenin dirlik düzeni bozulur. Hatun kişi ailesini çekip çevirmesini bilecek. Menfaatini kollayacak. Kaldı ki bu hediyeyi bir kadıya değil, dostumuza vermişiz. Bizden çıkmış. Dilersen var git bir yoksula hediye et. Lakin haneme göndermeyesiz.
şayet sizi kırdık ise
Hanımım destur buyurun.
Söyle.
Hanımım baş hatun haber saldı. Haberler iyi değil. Emine Hatun ile Dilşah Hatun tezgaha gelmemiştir. Bu üç etti hanımım.
ne için gelmezlermiş?
Sorma hocam. Ödemiş ağa değil, bir iş bilmez türede. Akıllarını çelip kendi tezgahına devşirir. Allah müstahakını vere.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah'ım. Mustafa evlat.
Dersin çalışır bey.
Buyur baba.
Seccadeyi verdin mi?
Verdim baba.
Bir şey dediler mi?
Yok baba, selam ettiler.
Ve aleykümselam. Tamam, dersine dönsen. Hatun. Bak, sana karşı nahoş bir tavırları olur ise derhal dersleri bırakırsın. Hanemiz ne güne durur. Sabilere burada verirsin dersini.
Yok beyim, olur mu öyle şey, ne nahoşluğu. Aksine pek itimamlı davranırlar.
Sen gene de.
Şerbet yaptıydım bey. İçer misin tazecik?
Hey, içerim.
Sen geç, ben hemen getiririm.